Selam arkadaşlar, oyun avcısına hoş geldiniz. Ben Yasemin.
Merhaba, ben de Miraç.
Bugün sizlere Kötü Rahibe oyununu oynuyoruz.
Evet.
Oyunumuzun adı Evil Nun.
Arkadaşlar demin video çekiyor sandıydım, kayıtta değilmiş. Biliyorsunuz zaten burada gizli geçit var.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu oynuyoruz. Oyunumuzun adı Evil Nun.
Wow, hiç görmemiştim değil mi? Hiç görmemiştim burayı. Bu resmi.
Çok korkunç bir oyun arkadaşlar.
Evet.
Aynı Granny'e benziyor oyun.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımıza
Ve like atmayı unutmayın.
ne kadar çok video istiyorsanız o kadar çok takip yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar yorum atın. Bunu hangi şekil yapacağız bilmiyorum. Şimdilik deneyeceğim.
Bu videoyu daha iyi oynayan arkadaşlar varsa bize yorum atabilirler.
Aa, kilitlendi diyor. Boş verin. Arkadaşlar. Birazcık size evi göstereyim.
Rahibeyi de göster.
Tamam. Dur. Levyeyi almam gerek.
Bunu rahibenin kafasına vursak ne olur? Aha, ses çıkarttık. Şimdi gelir.
Evet, yüzünü göstermek için.
Geliyor arkadaşlar, altımıza sıçacağız.
Bakın. Arkadaşlar yüzünü gördünüz.
Rahibe resmen bizden kaçıyor.
Evet.
Kaç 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 kaç.
Zaten saldırmıyor, hile. Yaptık ya.
Arkadaşlar bu oyun bir hilesi varmış. Hileyi yaptığınız zaman rahibe size saldırmıyor.
Evet. Söyleyeyim. Orada hayalet yazıyor. Ona basıyorsunuz, saldırmıyor hiç size.
Bu ateş ne?
İşte demiştim ya. Burası mutfak. Radyoyu çalabiliyorsunuz. Buraya saklanıyorsunuz. Başım ağrıdı.
Şöyle kısaca size evi gezdirelim arkadaşlar. Aslında burası bir kilise.
Öğretmenim.
Rahibenin kilisesi.
Öğretmenim. Kapı kırıldı. Öğretmenim, kapı kırıldı. <laughs>
Kötü rahibe.
Arkadaşlar şu cebindeki anahtarı alamıyoruz nedense.
Arkadaşlar bizden oyun videoları istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Buralar açılacak. Şimdi o şu garajı açınca. Arkadaşlar gene reklam geliyor. Şu üstte yazıyor zaten. Söylememe gerek yok. Bak buraya basıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bu oyunun ikinci videosu da yakın zamanda gelir.
Bak.
Şimdilik hoşça kalın ve bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.